Yemek dağıtıyoruz, kahvaltı veriyoruz, et veriyoruz. Her türlü yardımı yapıyoruz.
Ben yalnız tek başıma kalıyorum işte. Yapan yok işte, kendimi idare ediyorum.
Sabah saat e, sekizde başlıyoruz dağıtıma. Öğlene doğru saat on iki bir gibi bitiyor. Bizim toplamda altı aracımız var, altı şoför var, altı tane yardımcı var. Herkesin bölgesi ayrı ayrı. Herkes kendi bölgesini dağıtıyor. Günde dört bin üç yüz kişiye yemek veriyoruz.